Daha önceden birçok kez videosunu çekmiştim. Marullarım işte neden benim tohumlarım filizlenmiyor diğer çiçekler filizlenirken diye. Bunun da sebebini kendi kendime keşfettim. Daha önce menekşemin dibine biraz toprak ekleyeyim, kökü dışarıda kaldı demiştim. Üzerine eklediğim toprağın marul tohumlarımı atmıştım. Net bir şekilde görüyor musunuz bilmiyorum. Üzerine marul tohumlarını toprak atmadım. Fakat çimlenmeye başladıklarını gördüm. Bu da beni şok etti açıkçası. Demek ki üzerine toprak atmayacağım. Yani bu bu demek oluyor. Bu da daha önceki e, videolarımda çekmiş olduğum kızlarım. Büyümeye devam ediyorlar. Görüldüğü üzere e, şurada bir tane de petunyam var. Evet, şimdi bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi e, biraz ıspanak tohumum var. Yine marul tohumum var biraz. Bu şekilde poşetlere koyuyorum ben tohum aldıktan sonra ki hani bozulmasınlar, daha uzun süre gitsinler diye. Yine sucuk kabım var ve görüldüğü üzere pomza taşım var. Pomza taşlarımı dağınık bir şekilde bu şekilde atıyorum ki yani drenajım sağlansın. Evet, bunun üzerine de bu kaptaki toprağımı dök, inşallah etrafa dökmeden boşaltabiliriz. Evet. Bunlara marul tohumu ve ıspanak tohumu ekeceğiz. Bu şekilde dağıtıyoruz. Evet. Dağıtıyoruz. Evet. Ve toprağımızı nemlendirip üzerine marul tohumlarımı bırakacağım ama ıspanaklarımı hafiften üzerine toprak atmak istiyorum. Çünkü ıspanak daha önceden ektiğim, bildiğim bir e, bitki. Bunları aslında direkt toprağa eksem de olur. Ancak ben e, fide şekline getirip bahçemle buluşturacağım. Umarım görürüm. Bu e, uzun kulaklı güzel olan ıspanaktan. Ve ben bunun üzerine hafif bir toprakla, yani şu şekilde çiseme şeklinde kapatacağım. Ancak marul tohumlarımı bu sefer kapatmayacağım. Çünkü kapattım geçen sefer, bir türlü çıkartamadım tohumlarımı. Evet, bu şekilde kapattığım zaman görüldüğü üzere nem, nemlendireceğim ıspanaklarımı da. Aynen. Nemini sağladıktan sonra onları bırakacağız artık. Ispanakla işim bitti. Şimdi marul tohumundan alacağım biraz elime. Ama öncelikle almadan önce tabii ki toprağımın marul ekeceğim kısmını da nemlendireyim hafif. Daha sonra görüldüğü üzere marulumuzun tohumunu alalım elimize. Tuz çiser gibi Toprağımızın üzerine çiseyelim. Ama ben yine de yani <clears throat> mantıken düşündüğümüz zaman tohumların şişmesi için üzerine de tekrardan biraz daha nemini sağlayıp biraz da ıspanakları atalım. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu şekilde bir kabımızı, yani sera uygulamasını tekrar yapıyoruz. Sucuk kaplarımı ben bu şekilde değerlendiriyorum. Görüldüğü üzere bu şekilde sağlıyoruz ve aydınlık bir yere koyarak bunların da gelişmesini sağlıyoruz.